Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz yönetici ve lider koçu Buse Öztürk Saltan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Buse Öztürk Saltan. 30 yaşındayım. Bu programa yönetici ve lider koçu olarak katılım sağladım. Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Aynı zamanda Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünde eğitimim devam etmekte. Aralıksız devam eden 9 yıllık bir iş hayatım mevcut. Şu an çalıştığım yerde 3 senedir ihracat yöneticiliği yapmaktayım. İş hayatım boyunca sürekli eğitimler aldım ve almaya da devam ediyorum. En sonki eğitimim olan yönetici ve lider koçluğu oldu. Aslında koçluk eğitimlerini yaklaşık bir senedir alıyorum. Bu alanda daha çok kendimi mutlu hissettiğim için danışmanlık şirketimi kuruyorum.
Çok tebrikler.
Çok teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki danışmanlık şirketinizde hangi tür hizmetler vermeyi planlıyorsunuz?
Aldığım eğitimleri ve iş hayatındaki tecrübelerimi aktarabileceğim bir iş alanı oluşturuyorum aslında. Beden dili analizleri, etkili iletişim, kurumsal mail yazışmaları ve koçluk hizmetlerini sunacağım.
Harika. Bu iş hayatı için çok önemli.
Kesinlikle.
Gerçekten beden dili, değil mi? Tahlilleri önemli.
Evet.
Yazışmalar çok önemli.
Kesinlikle.
Çünkü ilk randevu e-mail yoluyla olur. Normalde kurumsal hayatta eskiden telefonlar açılırdı ama önce bir tanıtım, sunum, değil mi?
Evet.
Kendinizi prezente ediyorsunuz. Bu çok önemli. İlk izlenim çünkü.
Kesinlikle.
Arkasından bu liderlik koçluğu, yönetici koçluğu bunlar da son derece önemli.
Çok teşekkürler.
Peki yönetici ve lider nedir? Aralarındaki farklar nelerdir?
Sözlük anlamlarıyla söyleyecek olursak yönetici bir şirket veya organizasyonunu yöneten kişiye deniyor. Lider ise süregelen gelenekte köklü değişiklikler yaparak çevreye yarar sağlayan, sezgi ve bilgiye dayanarak karar veren, uygulayan kişilerdir. Yönetici insanı, süreci, stratejiyi geliştirirken bu anlamlarda kendilerini daha güne bağlı olarak devam eder. Aslında bu daha yakın zamanı içerir. Lider ise bu olanları daha uzak bir perspektiften bakarak işleyişine devam eder.
Tabii daha vizyoner insanlar çünkü.
Kesinlikle. Hem insanı, işi, stratejiyi artı bir de vizyona katarak işlem yapan kişilerdir. Aralarındaki fark ise yönetici daha benci bir yaklaşımda olurken lider daha bizci bir yaklaşımı sergiler. Son olarak da diyebilirim ki yönetici sistemi kusursuz bir şekilde devam ettirirken çalışmayı, lider ilham verici, orijinal fikirler geliştirerek çalışanları motive edebilir diyebilirim.
Çok güzel, harika. Tabii liderlik biraz doğuştan gelir derler ama eğitim önemli, değil mi? Kendini geliştirmesi, donanım sahibi bir insan olması, tecrübe edinmesi.
Kesinlikle.
Bunlar arttırıyor değil mi liderlik?
Kesinlikle. Aslında herkesin içerisinde yönetici ve lider vardır fakat bunları açığa çıkarmak önemli.
Kesinlikle potansiyelin ne olduğunu tespit etmek, bunlar gerçekten önemli.
Kesinlikle.
Peki bir yönetici koçuyla çalışmanın faydaları nelerdir?
Her kişinin gelişim alanları farklıdır.
Hı hı.
Kendimizde bilmediğimiz özellikler vardır. Bu alanlar kör alanlar olarak değerlendiriyoruz. Kör alanları Joneri penceresinden yararlanarak kişide tespit edip fayda sağlıyoruz. Bu da kişinin tarafsız gelişimini sağlıyor ki yönetici ve liderlikte tarafsız gelişim sağlanması en önemli noktasıdır aslında bu işlemin.
Hı hı. O yöntemi biraz daha açar mısınız?
Tabii ki. Yani olaylara daha profesyonel bakmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kişide sağlıyoruz, yarar sağlıyoruz.
Hı hı.
Dedim ya, hep yöneticiler bence yaklaşımda bulunur ama işte lider daha uzun vadede süreci planlayan kişilerdir.
Hı hı.
Bu kavramı kişide oturtuyoruz. İkincisi zaman kavramı. Yöneticiler yalnız çalışan kişilerdir biliyorsunuz. Nerede neyi yapacağını bilemezse kaybedilen zamanları oluyor. Bu yüzden zamanı efektif kullanmayı öğretiyoruz kişilere.
Hı hı.
Üçüncü bir kavram, liderlik gelişimlerini, liderlik becerilerini kişide geliştiriyoruz. Daha uzun vadede planlanmasını sağlıyoruz kişide. Bir diğer katkısı, bu beceriler kişide olunca özgüvenin artmasına neden oluyor. Stratejik düşünme yapısını geliştiriyoruz kişilerde. Neyin nerede yapılacağını bildiği süre içerisinde olaylara daha profesyonel bakmayı aslında kişi kendisinde hedef sağlıyor. Tüm bu gelişmeler olduğu süre içerisinde de kişide stres azalıyor.
Ne güzel. Çünkü bu zaman yönetiminde önceliklendirmeler önemli, değil mi? O kadar yoğun bir ortamda çalışılıyor ki bir öncelik sırası, aksiyon planı, bunlar iş hayatının...
Kesinlikle. Evet. Yol haritası diyebiliriz kişide.
Evet, kesinlikle. Bu yol haritası çok önemli. Önceliklendirmeyi yaptıktan sonra adım adım yol haritası belirlenmeli. Peki kimler sizinle çalışmalı?
Aslında herkes diyebilirim.
Hı hı.
Lider yönetici olmak isteyen herkes. Şu an şirketlerinde alt, orta, üst düzey yöneticileri olabilir. Kendini bir üst pozisyona taşımak isteyen herkesle diyebilirim. İletişim becerilerinin yüksek olan herkes bizimle çalışabilir.
Çok güzel. Gerçekten bu hizmeti almak çok önemli çünkü onların ufuklarını açacak.
Kesinlikle.
Değil mi? Mesleklerini en iyi şekilde icra etmelerini sağlayacak.
Evet.
Bu son derece önemli.
Kesinlikle.
Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi.
Benim için de öyle.
Fakat programın sonuna yaklaştık.
<laughs>
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Öncelikle ekibinize ve size çok teşekkür ederim bu programa katıldığım için. Çok keyifli geçti benim için de.
Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya hesapları zaten programınızda yayınlanacak. Danışmanlık şirketimin kurulacağını ilk sizlerle paylaşıyorum. Sonrasında bu programı izleyen hedef kitleye de umarım ulaşabilirim. Son olarak da her ne kadar yönetici ve liderlerden bahsediyor olsak da biliyorsunuz ekibe hitap ediyor kişiler. Ve şu an günümüz çağında işte yeni nesil dediğimiz kişilerin iş hayatına delege olmasıyla beraber ne yazık ki bu başarıyı yöneticiler çoğu sektörde yakalayamıyor. Bunların nedenleri işte eskiden babaanneyle dedelerimizle kuşak çatışması yaşarken şu an 3-4 yaş aralığındaki kişilerle ne yazık ki bu iletişim sorununu yaşıyoruz. Onlar daha amaçsız bir şekilde topluma katılırken biz onlara amaç göstermeyi hedefliyoruz. Sihirli bir kelimedir kesinlikle iletişim. Herkes dinlemeden konuşmayı artık kendine bir rota oluşturmuş. Bu da iş hayatını son derece kötü etkiliyor.
Çok kötü etkiliyor.
Yani aslında dillere pelesenk olmuş artık beni iş yormuyor, insanlar yoruyor cümlesi hayatımızda anlam kazandı. Umarım herkes kendini geliştirebilecek alanlarda yürür ve iş hayatı motivasyonu gerektiren bir durumdur. Umarım herkes kendini bulur diyebilirim. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. En son temas ettiğiniz konu gerçekten çok önemli. İyi bir dinleyici olmak, değil mi?
Evet,
Sorunun ne olduğunu anlamak zaten çözmenin yarısı, değil mi? Çünkü tam olarak nasıl hastalıkta teşhis konuluyor, burada da sorun teşhis ediliyor veyahut da hedef ne olduğu anlaşılıyor.
evet.
Daha sonra ona uygun bir şekilde bir aksiyon planı yapılıyor. Bu konuda son derece önemli. Temas ettiğiniz
<chuckles> Kesinlikle herkesin iş insanlarıyla da konuştuğumuzda biz bir de bütün sektörlere hitap ediyoruz.
çok önemli.
Her yerde alt personel sorunu var. Yani alt personelden kastım gerçekten hani herkes yönetici ve lider olacak gibi bir durum değil.
Tabii.
Ama ekibin de o algıda olması, bir amacının olması çok çok önemli.
O zaman bir sinerji, değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü ekip işi, yani başarıya ulaşmak için ekip çalışması gerekiyor.
Yani vizyon ne kadar sahipse liderde ama ekibin de o kadar yeterli seviyede olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Umarım herkes kendini geliştirebilecek düzeyde eğitimler alır diyeyim. <chuckles>
Harikaydı. Gerçekten eğitimler çok önemli. Çünkü her geçen gün yeni bir teknik geliştiriliyor. Bunları öğrenmek, uygulamak.
Evet,
Müşteriler de bunu talep ediyorlar, değil mi?
evet,
O yüzden hazırlıklı olmak son derece önemli. Büyük bir rekabet var sektörde de.
evet. <chuckles>
Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkürler ve daha nice başarılar.
Çok teşekkür ediyorum ben de tatlı dilliliğiniz için. Çok sağ olun.
Çok mersi, sağ olun. Bugünkü konuğumuz yönetici ve lider koçu Buse Öztürk Saltan'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.